İşte o çok üzücü bir şey. Üniversiteden mezun olup işe girememek, e, yeni gelen Z kuşağın şu an bilin ne olduğunu bilmiyor. Yani bir yere gidiyor ama mesela o- e, okul okuyor, bitirince iş bulacak mı muamma. E, Yani e, çoğu o konular çok uzun konular <laughs> yani şey değil de.
Çok kısa bir şey söyleyeyim. Asistanlarımdan biri ziraat mühendisi.
Hı hı.
Kendi alanında iş bulamıyor. Her gittiği yerde dedi ki başkanım ben hiçbir yerde iş bulamadım. Neden dedim? Ziraat mühendisiyim, okudum ama tecrübe istiyorlar. E bana iş vermezlerse ben tecrübeyi nasıl edineceğim? Bak çok basit bir soru. Üniversite yapıyorsun ama bunlara sen imkan vermiyorsun bu çocuklara.
Doğru. Baraj da kalktı şu an yani artık e, diyorum ya eğitim aslında eğitim sisteminden sıkıntı başlıyor ki bu da devam ediyor.
Sen bu ülkeye Sağlık Bakanı'nı hastane sahibi yaptığın sürece, Milli Eğitim Bakanı'nı okul sahibi yaptığın sürece, Sanayi Bakanı'nı fabrika sahibi yaptığın sürece biz iflah olmayız. Olmayız. Turizm Bakanı'na bak, otel sahibi. Herkes kendi cebini doldurmaya çalışıyor.
İşi erba ya şöyle düşün, işi erbaplarına bırakıyor gibi e, düşünmüyor musunuz? Hani e, hastanesi var, doktor.
Tamam. En yakın tarihi vereyim. Milli Eğitim Bakanımız pandemide neden istifa etti?
Hı hı.
Okullarım zarar ediyor dedi, istifa ediyorum dedi. Milli Eğitim Bakanlığı'ndan.
Ama Ziya Bey'in e, Milli Eğitim Bakanlığı'ndan öğretmenler falan çok memnundu. Çoğu öğretmen
Benim için o önemli değil ki. Benim için yaptığı açıklaması okullarım zarar ediyor dedi. Demedi mi bu cümleyi? Bu şekilde istifa etmedi mi?
etti.
E, okulları zarar, hani okulların kar ederken oradaydın. E, zarar ederken de buna katlanman lazım. Ama yok. Turizm Bakanımız da öyle. Sanayi Bakanımız da öyle. Hepsi öyle. Bir tane okulla başlıyorlar. Bakan olduktan sonra en az yüz okul <laughs> zinciri e, bu çarkın içerisinde yer alıyorlar. Kendilerinde ucundan dokunduğun zaman hani ayağına basarsın ya otobüste yolcunun, hemen bağırır. Aynı şekilde bağırıyor. Yandım Çavuş türküsünü söyleye söyleye diyor ki ben istifa ediyorum. Hani vatanseverdin? Hani bu milletin, bu çocukların geleceği senin ellerindeydi? Ya da Türkiye'nin ekonomisi, turizmi senin elindeydi. Ya da sanayisi senin elindeydi. Sen bir şey için çaba sarf etmiyorsun ki. Kendi çıkarını düşünüyorsun aslında baktığında. Sana dokunulduğu zaman ciyaklayıp gidiyorsun. Hepsi böyle.
Peki son bir dakikamız.